Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerim, bugün adalet hakkında birkaç küçük kıssa anlatmak istiyoruz. Bu kıssalardan hisse almak istiyoruz. Allahu Teala'nın El Adil ismiyle insanlar hareket etse, devletler hareket etse, yeryüzünde hiçbir bozgunculuk meydana gelmez. Adalet sistemi çalışsa, yeryüzünde hiçbir insan haksızlığa uğramaz. Ama adalet mekanizması bozulursa, adalet mekanizmasının içine eş, dost, akraba kayırma meydana gelirse, para karşılığında bir çıkar elde etmek için adalet yanıltılırsa, işte o zaman yeryüzü fesada uğrar. O zaman yeryüzünde din, dil, ırk, mezhep farkı gözetmeden bütün insanlar huzursuz ve rahatsız olur. Yeryüzünde bütün suçlar ayluka çıkar. İnsanın aklına, hayaline gelmeyeceği, söylemeye haya edeceği bütün günahlar, fiiller ifsad olur, meydana çıkar, aşikar olur. Adalet bu işi önleyen, kötülükleri önleyen, kötüleri sindiren bir güçtür. Kötülüğü önlemeyen, kötüleri sindirmeyen bir adalet de adalet değildir. Rivayet edilir ki adamın birinin köpeği ölmüş. Getirmiş Müslüman mezarlığına köpeğini defnetmiş. Bunu gören Müslümanlar zamanın kadısına şikayet etmişler. Kadı adamlarını yollayıp köpeği defneden adamı almış getirttirmişler. Gelen adama kadı sormuş. Bu Müslümanlar senden şikayetçi. Adam demiş, niçin efendim benden şikayet ettiler? Sen Müslüman mezarlığına köpeğini defnetmişsin ondan. Evet kadı efendi demiş. Niye defnettin sorunca kadı, vallahi efendim köpeğimin vasiyetiydi. Kadı hiddetlenerek, bre adam sen bizim aklımızla dalga mı geçiyorsun demiş. Haşa kadı efendi, benim köpeğimin vasiyeti dedim. Ayrıyeten de buyurdu ki on bin dirhem de kadıya vasiyetimi vererek vasiyetimi yerine getir. Yani şimdi köpek bana on bin dirhem Vasiyetinde servet mi bıraktı demiş kadı. Evet kadı efendi, onu da vasiyet etti. Yani yanımda sana vereyim dedi. Kadı şu kara kaplı defteri bir getirin demiş. Ya da kara kaplı kitabı bir getirin demiş. Oradan bir kitap getirmişler. Kadı kitabı açmış, sağına bakmış, soluna bakmış, biraz incelemiş. Demiş efendi, araştırdım, edindiğim bilgilere göre senin köpeğin soyu Eshab-ı Kehf'in Kıtmır'ının soyuna dayandığından gömülmesinde bir bahis yoktur. Evet, kadıyı satın aldın mı adalet komple imha olur. Kadıyı satın aldığın gün adaletin öldüğü gündür. Hakimler, savcılar da aynıdır. Daha doğrusu rüşvet karşılığında, menfaat karşılığında eğilen herkes aynıdır. Kim olur olsun, ister hakimi, ister savcısı, ister memuru, ister amiri, istersen kapının önündeki çobanı fark etmez. Bir rivayette edilir ki adamın bir tanesi vefat ederken oğlunu sesler, der ki oğlum sana yirmi bin altın bırakıyorum. Bu on bin altınımı zamanın en büyük eşkıyasına hediye et. Kalan on bin altın da senin. Hay hay babacığım, vasiyetini yerine getireceğimdir. Babası vefat edince adam alır altınları, düşer yollara. Dağ senin, tepe senin, dere senin, bayır senin, yürür babam yürür, bir eşkıyaya denk gelir. Der ki şehrin en büyük eşkıyasını arıyorum, ben bu parayı böyleyken böyle ona vereceğim. Adam der ki biz eşkıyayız ama kimsenin hakkında gözümüz yoktur. Benden büyük bir eşkıya var falan beldede, git ona, onu ver. Peki efendi der. Velhasılı kelam gider o beldeye, o eşkıyayı bulur. Eşkıya der ki evet eşkıyayız ama ve lakin kimsenin hakkını da yemeyiz. Falan beldeye git, o beldede benden daha büyük bir eşkıya var. Ona bunları ver. Pekidir. Üç, dört, beş derken kar yağar, kış tipi boran ve nitekim bir dağın başına gelir. Dağın başına gelince birileri bağırır, dur sen kimsen? Der ki ben beni bir Adem'em, eşkıyanın başıyla görüşmek isterim. Bra adam, bu zemherde eceline mi susadın? Sen bizim eşkıya başımızın öyle yutulur lokma mı olduğunu zannediyorsun? Kafana göre geliyorsun. Der ki vallahi babamın vasiyeti var, onu görmem lazım, emaneti var, vermem lazım. İyi pekidir. Kar tipi neyse bunu alır götürürler eşkıya başının yanına. Eşkıya başını görünce der vallahi gördüğüm eşkıyaların hepsinden en baş sen görünürsen. Babam böyle böyle bir vasiyeti vardı ama bu on bin altını sana vereceğim. O da der ki kardeşim Bizim <clears throat> eşkıyalıkta namımız büyüktür. Ama ve lakin şehirde bir kadı var ki o bizden büyük eşkıyadır. Sen kadıya var git. Nasıl olur efendim? Sen git anlarsındır. O bizi bile yakalasa hizaya çeker. Onun karşısında bizim bile boynumuz kıldan incedir. Sen götür onu ona verdir. Kar, kış tipi neyse yener şehire kadıyı bulur. Gelir, kadı efendidir. Babamın böyle bir vasiyeti vardı. Emanetleri sana getirdim. Bana melun der. Şuradan hele bir kara kaplı kitabı yendirindir. Kitabı yendirirler. Bakar, der ki kitapta herhangi bir menfiat olmadan, herhangi bir fiil olmadan, herhangi bir işlem olmadan birisi birisine para verirse <clears throat> veren de melundur, alan da melundur. Bu bir rüşvete girer. Ama bu iş ticarete dökülürse bu iş alışverişe girer. Aman Kadı Efendi gözün seveyim bu babamın vasiyetinden beni bir kurtar der delikanlı. Hmm der. Biraz düşünen kadı camdan dışarı bakarken gel bakayım der buraya. Buyur Kadı Efendidir. Şu görmüş olduğun araziyi görüyor musun? Evet görüyorum. Şu görmüş olduğun koskoca arazi benimdir. Gel sana şu üzerindeki karları satayım. Bana on bin altını ver. Bu arazideki bütün karları sana satayım. Adam zaten sıkıntıdan kurtulmak istediğinden al Kadı Efendi on bin altını, bu arazinin bütün karlarını senden satın alıyorum. Ha peki olur der, mukavele imzalarlar. Kadı işi sağlama bağlar tabii, mukavele imzalarlar, adam gider. Gider orada bir hana yorgunluğunu gidermek için yatmak ister. Oh der, hem yükten kurtuldum hem de babamın vasiyetini yerine getirdim. Şöyle bir istirahat edeyim. İstirahat etmek için gözlerini yumar ama kapıyı birisi ele alır. Paldır küldür kapı dövülür. Kapıyı açar, buyur. Biz kadının adamlarıyız, kadı seni istedi. Benden ne gibi bir iş olur, onun dediğini yaptık, mukavele imzaladık. O arazinin bütün karını aldım. Parasını da verdim, benden ne iş olur, gel görürsen derler. Gelir kadının huzuruna, kadı der ki, efendi buyurun der. Ben bu arazinin üstündeki karları sana sattım mı? Evet sattım. Parasını da aldın mı? Evet kadı efendi aldım. Şimdi benim üzerim, malımın üzerindeki karları temizle. Ben malımın üzerinde senin malını istemiyorum.
Bu da kadı efendidir. Ben bunca arazini nasıl temizleyeyim? Neyle temizleyeyim? Bunun mümkünatı var mıdır? Kadı der ki madem öyle bir mümkünatı vardır. Nedir? Sendeki on bin altını da bana ver. Bahara kadar, karlar yeryüzünden eriyip kalkana kadar benim tarlamın üstünde kalsın. Yoksa temizle. Çaresiz olan adam cebindeki on bin altını da kadıya verir. Beş meteliksiz dışarı çıkınca şöyledir. Yeryüzünün en büyük eşkıyası kanunlarla devleti soyan, milleti soyan insanlardır der. Bak, yeryüzünün en büyük eşkıyası kanunlarla, işi kitabına uydurarak insanları ve devleti soyanlardır der. Bilmem anladınız mı? Yine bir kıssa daha anlatılır. Şehrin kadısı fırının önüne gelir. Der ki, fırıncı bu ne kadar güzel bir yemek kokusu. O da der ki efendim, müşterinin bir güveci vardı. Ne var içinde? Ördek var efendim. Ördek vurmuş, güveç yapmış, ben de pişirdim. Onu bana ver. Nasıl olur efendim? Sen bana verdir. Sahibine ne diyeyim geldiğinde de ki uçtu. Peki efendimdir. Kadıya itiraz edemez. Kadı güveci alır götürür. Biraz sonra güvecin sahibi gelir. Benim güvecim ne oldu? Ördeğim ne alemde? Efendi güvecim pişti ama ördeğin uçtu. Ördek nasıl uçar? Ben onu kesmiştim işte pişirmişsin falan. Uçtu efendi, ne yapayım der. Ya nasıl uçtu? Benim örde, güvecimi ver, ördeğimi ver diye fırıncının yakasına sarılır. Fırıncı da bunun yakasına sarılır. Çıkan arbedede fırıncı küreğine sarılır. Adama vurmak isterken gelen Yahudi müşterinin gözüne batar kürek. Yahudinin gözü kör olunca ikisinin elinden kurtarmak isteyen fırıncı kaçar. Yahudi ile bu adam da bunların peşine. Fırıncı can hevliyle kendini bahçe duvarından çıkar, bahçeye atlar. Meğerse bahçeye atladığında orada çamaşır seren kadının üzerine düşer. Kadının üzerine düşünce kadın da hamiledir. Ve kadının çocuğu düşer. Bunu gören kadının kocası da fırıncının peşine koyulur. Fırıncına can hevliyle kaçarken yolda başka bir gayrimüslime çarpar. Onu da düşürür. Lan bana niye çarptın diye bunun peşine koşar. Ördeğin sahibi, gözü kör olan Yahudi, kadının kocası ve yolda çarptığı başka bir gayrimüslim adamı peşler. Adam nereye kaçacağını bilmezken kadının konağından içeri girer. Başka sığınacak yeri yok. Kadının konağından içeri girer. Bu ne haldır falan. Bunlar da gelir hemen kadının huzuruna. Ey yere geldin kadın, biz bundan şikayetçiyiz. Telaş etmeyin, hele durun bakalım der kadın. Neyin nesi, niçin şikayetçisiniz, derdiniz ne? Burada telaş edilecek bir şey yok. Kadı efendi bildiğin gibi değil. Ne oldudur?
Der ki adam, biz bundan davacıyız. Dört kişi dava ederler bunu. Ördeğin sahibi, gözü çıkan Yahudi, kadının kocası, bir de yolda çarptığı başka bir gayrimüslim. Davacıyız. Dördüz de mi? Evet. Hayırdır? Der ki efendim ben buna bir güveç verdim. Güveyin içinde de vurduğum ördek vardı. Etini pişirsin diye fırıncıya verdim. Fırıncıya güvecim ne oldu, ördeğim ne oldu deyince dedi ki uçtu. Der ki hele şuradan benim der kara kaplı kitabımı getir. Kara kaplı kitabı getirir. <clears throat> Ördek karşısına tayyar yazır. Der ki efendi bak burada ördek karşısına tayyar. Yani ördek uçar. Senin ördeğin uçmuş efendi. Yapacak bir şey yok. Senin davan düştü. Öyle mi kadı öyle? Peki o gider. Senin derdin ne kardeş? Der ki benim de gözümü vurdu küreğiyle çıkarttı. Müslüman mısın? Hayır Yahudiyemdir. O zaman der ki bu kitapta yazıyor ki bir Müslüman bir gayrimüslimin bir gözünü çıkartırsa Müslümanın gözü çıkması için gayrimüslimin iki gözü çıkması lazım. Şimdi senin iki gözünü çıkartalım. Sonra da bu Müslümanın bir gözünü çıkartalım. Der ki aman efendim ben bir gözden oldum ikinciden olmak istemem. Onu da istememdir. O zaman senin de davan düştü. Sen de gidebilirsindir. O adam da mahcup mahcup gider. Sonra senin derdin ne? Efendim bu adam benim hanımımın üstüne düştü, hanımımın çocuğu düştü. E davacıyım. Bakayım kitaba der. Kitaba bakar. Efendidir, hanımını getir çocuğu yerine koysun bu adam. Efendidir sen ne söylüyorsun ya? Ben ne hanımımı getiririm ne de bu adama çocuğu yerine koysun diye bırakırım. Ben bu arsızlığı, hırsızlığı kabul edemem. Sen bilirsendir o zaman davan düştü. Öbür adama döner. Bura adam senin derdin ne? Ben der ki davaları seyretmeye geldim. Kadı efendi. Adaletini görmeye geldim. Sen adaletinle bin yaşa Kadı efendi. Bu ne güzel adalet yaptın. Ne güzel kitabına uydurdun. Sen adaletinle bin yaşa Kadı efendi. Sözün özü kardeşim. Eğer suçu işleyen kadıysa kime şikayet edeceksin? Eğer anan kocası kadıysa kime şikayet edeceksin? Ya da ananı öpen kadıysa kime şikayet edeceksin? İşi kılıfına uyduran devlet erkanıysa kimi kime şikayet edeceksin kardeşim? Allah adaletli hükümdarların zamanında yaşamayı, hükümdarlarımıza ve kendi halkımıza, kendi nefsimize adaletli olmayı nasip eylesin. Her insanın adaleti vicdanıdır. Herkesi vicdanen sağduyuya çağırıyorum.
Allahu Teala cümlemizi sağduyu sahibi eylesin. Sağduyu sahibi olmayanları da hidayete erdirip sağduyu sahibi eylesin yine. Geçmişlerimizin ruhu için, adaletli olmamız için, piri piran için, devleti aliyemizin bekası düşmanların kahrı için, hasreten Allahu Teala'nın lütfü keremine ulaşmamız için, el-adil sıfatının zerreden küreye yeryüzüne tecelli kılması için El Fatiha selavat.